Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Yağmur Yüksel, son dönemin popüler destinasyonlarından Batum'daki tatilini tamamladı ve dikkat çekici bir dönüş yaptı. Tatil sırasında bol bol dinlenen Yüksel, geri dönerken göz alıcı bir Hürrem Sultan küpesiyle objektiflere yansıdı. Tarihi bir dokunuş taşıyan bu zarif aksesuar, tatilden elde ettiği ilhamla şıklığını tamamladı. Yüksel'in bu özel küpeyi tercih etmesi, onun tarih ve modayı harmanlayan tarzını bir kez daha gözler önüne serdi. Kendisiyle yapılan röportajda şunları dile getirdi. Kameraman: Merhaba, nasılsınız? Yağmur Hanım: Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Kameraman: Ben de iyiyim. Biraz hareketli günler geçiriyorum.
Batum'dan bahseder misiniz? Orası nasıldı?
Yağmur Hanım: Batum gerçekten güzeldi. Tatilimiz harika geçti. Denize girdik, çok eğlendik ve iyi dinlendik. Şu anda yeni sezona bomba gibi girmeye hazırlanıyoruz.
Cameraman. Harika.
Yeni projeler veya sürprizler var mı? Yağmur Hanım: Aslında sürprizlerin bir kısmını paylaşabilirim. Şu an yoğun bir dönemdeyim ve setten önce bazı sürprizlerim olacak. Ayrıca reklam teklifleri aldım ve birkaç güzel projede çalışıyorum. Kameraman: Bu arada, küpeniz gerçekten çok şık. Onu biraz gösterebilir misiniz? Nereden aldınız? Yağmur Hanım: Tabii ki. Bu küpe aslında çok eski, Hürrem Sultan döneminden kalma bir parça. Hoşuma gittiği için taktım. Kameraman: Çok güzel görünüyor. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Yağmur Hanım, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu konuşmalardan sonra yoluna devam eden Yağmur Yüksel hakkındaki düşüncelerinizi bize yazarsanız seviniriz. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.